Herkese merhaba.
Selamlar.
Eve Çıkan Yollar kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Ben Kardelen.
Erhan ben de.
Şu anda ilk defa izliyorsanız bize destek olmak için kanalımıza abone olun ve videoda like atmayı unutmayın. Tabii beğenirseniz like atın. Beğenmediğiniz şeye like atmayın.
Ama bir aboneliğinizi alırız.
Evet ya, abonelerinizi alırız. Yani bir zararı olmaz ki size.
Aynen.
<laughs> Bugün şimdi başlıktan da anlaşılacağı üzere ee, şey, şey müziği koyalım buraya. Meksika müziği, İspanyol müziği. Taco yapıyoruz. <laughs>
Yani Meksika'ya gidemedik. Biz de Meksika'yı evimize getirelim dedik.
Ağ- ağlamaklı yüz.
Bugün ilk defa deneyeceğiz. Daha önce yapmadık.
Hayır, yapmadık.
Yemedik de orijinal olarak.
Evet.
Ama bakalım, birkaç tarif araştırdık. Ortaya nasıl bir şey çıkacak bugün?
Bakacağız.
Merakla bekliyoruz sizler gibi. Kesin siz de merakla bekliyorsunuz. Değil mi?
<laughs> Başlayalım yavaştan.
Öyleyse yavaştan.
Aslında taco bizim kültürümüze çok bence benzeyen bir şey.
Aynen, dürüm ya bildiğin.
Böyle hani küçük el dürümcükleri.
<laughs> Aynen.
<laughs>
<laughs>
Küçük dürümler olacak ve birçok içine farklı garnitür koyulabiliyor. Önemli olan bence bunun şeyi. Neydi o hayatım?
Ekmeği.
Ekmeği.
Yani şey deniyor ona. Taco shell.
Evet.
Tako kabuğu. Tamam mı?
Tortilla var. O başka.
Heh.
Biz taco shell yapacağız.
Evet, taco shell, tako kabuğu yapacağız.
Evet.
Bakalım nasıl ben yapacağım. İlk defa.
Buradan alkış.
<laughs> Başarabilecek miyiz?
<laughs> Tabii ki başaracaksın.
Bakalım o zaman. Başlayalım yavaştan biz.
Yavaştan başlayalım. Şimdi malzemeleri daha konuştuk ama hiç ayarlamadık. Onları bir...
Malzemeleri çıkaralım hızlıca. Şimdi.
Evet, onları... Sen bana söyle, ben çıkarayım istersen.
Şimdi bir dakika bakacağım. Mısır unumuz var mı?
Ne kadar lazım?
Bir su bardağı mısır unu. Şimdi ben tarif, baktığım tarifte daha fazlaydı ama daha fazla çıkarıyormuş. Biz yarıya indirdik.
Tamam.
Tamam mı? O yüzden bir su bardağı mısır unu lazım.
Sen malzemeleri söyle, hem yana bir yere yazalım.
Tamam.
Yapmak isteyen olur belki. Bu bir tarif videosu değil bu arada.
Biz şu an kesinlikle tarif vermiyoruz. Çünkü belki de başarısız olacağız.
Yatırım tavsiyesi değildir.
<laughs> Sadece deneyeceğiz.
Ama belki hani yapmak, denemek isteyen olur.
Aynen.
Meksika'ya gitmeden önce.
Şimdi bu tarif üç dört kişilik bir tarifmiş, tamam mı?
Biz iki kişiyiz ama.
Hatta üç dört de değil, üç kişilik bir tarif bu. Şimdi bir su bardağı mısır unu.
Tamam. Yana yazalım şuraya.
Yarım, ha, yarım su bardağı beyaz un.
Tamam.
Bir tatlı kaşığı tuz. Bir yemek kaşığı sıvı yağ dedik.
Bir yemek kaşığı sıvı yağ. Ha bu arada tarife bakmıştık. Sıvı yağ yerine aslında orijinalde kuyruk yağı kullanılıyormuş.
Evet. Kuyruk yağı, iç yağ kullanıyorlarmış.
Ama tabii ki biz öyle bir şey kullanmayacağız.
Ben kullanırdım da evde yok. Bir de bir, bir bölü iki yani yarım su bardağı yine sıcak su ama kaynar değil, böyle kaynardan biraz az daha bir sıcak su gerekiyormuş.
Tamam. O zaman önce suyu kaynatayım. O kaynasın. Bir yandan malzemeleri çıkarayım.
Mısır unumuz bir bardak çıkmadı henüz. Kardelen getirecek. Evet, malzemeleri hazırladı Kardelen. Şimdi Erhan Şef hamuru yoğuracak. <laughs>
Göster bakalım neler vardı malzemeleri, bir daha hatırlat bize.
Şimdi ilk defa yapıyorum. İlk defa hamuru açacağım herhalde. Hamuru yoğuracağım.
<laughs> Hayatında mı?
Büyük ihtimalle.
Aa, çok iyi.
Hadi bakalım.
Yuppi.
Şimdi mısır unumuz var. Bu değil mi?
Evet.
Heh. Mısır unu bir bardak.
Bir su bardağı.
Yarım bardak beyaz un. Tuz, yağ. Bu kadar. Bir de su alacağız.
Evet, şu an az önce suyumuz kaynadı. Çok.
Kayn, tam böyle kaynar olmayacakmış. Ee, bir şey olacak biraz. Nedir o? Sıcak olacak ama. Tamam mı?
Evet, tamam.
Şimdi ne yapıyorduk? Önce herhalde bunları atacağız değil mi?
Evet, dök bakalım.
Islak mı biraz bu?
Önemli değil, zaten su koyacağız ya. Ben az önce yıkadım onu temiz olsun diye.
Evet. Şimdi
Tamam.
koyduk.
Un da koyuyorsun.
Sonra bunu koyduk.
Tamam.
Bir yemek kaşığı sıvı yağ. Evet.
Tamam. Tuzu da göz kararı koy bence.
Tuzu da göz kararı mı koyalım?
Hı hı.
Arkadaşlar bunu karıştırıyoruz. Böyle biraz karıştırdıktan sonra ne yapacağız?
İçine sıcak su koyacağız galiba.
Yine sıcak su koyacağız.
O zaman herhalde karıştı mı bu?
Karışmıştır ya.
Şimdi sıcak su. Kaç bardak dedik ya? Dur.
Evet, mükemmel bir şef. <laughs>
Hemen bakıyoruz. Yarım su bardağı sıcak su.
Evet.
E bu çok az olacak sanki ya. Yarım su bardağı.
on, on tane on beş tane falan çıkacak.
Yok, dört beş tane çıkacak değil mi?
Ne dört beşi ya? Görürsün bak. Yeter, çok oldu.
Şimdi yarımdan biraz fazla diyor.
Tamam, çok oldu zaten. Yanımdan fazla oldu.
Bu mu ya? Allah Allah.
Evet.
Evet şimdi. E, bunu koyunca ne yapacağız?
Tekrar biraz kaşıkla karıştırıp biraz şekil alınca yoğurmaya başlayacaksın.
Şimdi elimizi mi sokacağız bunun içine?
Tercihen.
Kaşıkla.
<laughs> E neyle yoğrulacak başka?
Kaşıkla olmaz mı?
Olmaz. Tabii ki olmaz. E, et yoğuruyorsun. Sadece bir elini soksaydın.
Yapıştı bu ya.
E, şekil vereceksin. Bakalım biraz un daha katarız isteriz.
Şimdi sağla yoğururum ben ya. Bunu niye kirlettim?
E tabii evet, onu diyorum sana. İki elini birden <laughs> kirlet.
Neyse bir dakika.
Her yere sıçrattı.
Neden sıcak su koyuyoruz? Çünkü biraz yumuşaması gerekiyormuş.
Yani mısır ununun sıcak suyla iletişime geçip
Bu ne? Niye böyle yapıştı bunlar?
<laughs> Bakalım bakayım.
Ha?
E, hamur böyle bir şeydir. Yapışır.
Kıyma yoğururken bu kadar yapışmıyordu bunlar.
Kıymayla o bir mi sevgilim? Eline yumruk yaparak şöyle şöyle yoğurman lazım. Öyle değil, öyle değil. Böyle böyle bak.
Böyle işte bak.
Öyle değil ya.
Tamam ya, bırak sal. Aa.
Hı, bak hemen şekil aldı bile.
Bunun böyle yapışkan olmaması gerekiyor.
İyi de şu an hiç yapışkan değil, sen yapışkan hamur görmemişsin. Ne hamurlar vardı. Aşkım döktün hep.
Biz ne hamurlar gördük.
Aşkım hep döktün.
Ya kim döktü ya?
Döküyorsun sonra ben de iyice kızıyorsun.
Bu dökülmüş lan ya.
Şu an çok iyi toparlandı bence. Tam ölçü resmen.
Yalnız şş, nasıl yoğuruyorum bakın.
Nasıl yoğuruyor bakın.
Aşkım bu oluyor sanki.
Oldu tabii, oldu bile.
Vay be, hamur yoğurdum ya resmen.
Ah, bu kadın sana neler yaptırdı gördün mü? Evlenmeyin arkadaşlar.
Bak. Oo.
Şimdi bu hamur dinlenecek miydi? Öyle bir şey vardı.
Bu tercihen bir on dakika, on beş dakika dinlenmesi gerekiyormuş. Üstünü kapatıp. Ah.
İyi, yavaş.
Şeyle üstünü kapatacağız. Neyle kapatacağız?
Temiz bezimizle kapatırız.
Bez mi?
Evet.
Tencere kapağıyla kapatıyorlar üstünü.
Ne fark edecek?
Ama bizim kabımız biraz geniş. Tencere kapağı sığmaz herhalde.
<laughs> Şeysin sen ya.
Ne?
İlla tencere kapağı mı olması lazım? Başka bir şeyle kapatılmıyor mu?
E videoda öyleydi.
<laughs> Videoda nasılsa öyle olması lazım.
Ya bu hala yapışıyor.
Aşkım o kadarcık olur.
Hayır, olmaması lazım.
Suyu çok koydun işte.
Suyu biraz da koyacağız herhalde.
Hayır. Biraz daha su koyarsan daha çok yapışır.
<laughs> Üzerini kapatacağız. <clears throat> Meksika takosunu evimize getirdik arkadaşlar. Şimdi
Kapatıyorum.
üstünü kapatır mısın Kardelencim? Üstünü kapattık. Kapatamadık. Şimdi kapattık herhalde. Tamam.
Şimdi garnitürlerimizi hazırlayalım mı? Şimdi şöyle birkaç çeşitli yapılabiliyor. Ortaya genelde soslar koyuluyor. E, garnitürler koyuluyor. Herkes istediğini alıyor. Böyle bir yöntem var.
Tamam.
E, avokado sosu yapacağız. Sonra e, başka neler vardı ya? Bir şeyler daha koyacaktık.
Fasulye aldık.
Fasulye aldık. Ha, mor soğan.
Mexican fasulyesi.
Evet, mor soğanımız var.
Bean.
Onu koyacağız. Marul koyuluyor. Marulumuz var. E, böyle şeyleri hazırlayalım istersen yavaştan.
Şimdi tako içini hazırlayacağız. Soğan varmış.
Mor, mor soğan var. Meksika fasulyesi var. Ee, avokado sosu yapacağız. Haşlanmış tavuğumuz var. Ee, marulumuz var.
Şimdi ne yapacağım ben burada?
Marulu yıkayıp doğrayacaksın. Erhan, <laughs> ne zaman gidiyoruz Meksika'ya?
Meksika'ya getirdik ya, daha nereye gidelim Meksika'ya?
<laughs> Tam bir aile babası.
Allah Allah.
Ne işimiz var Meksika'da?
Ne işimiz var Meksika'da? Şimdi bunları yıkayalım. Aslında bunları da benim yıkamamam lazım da.
Neden efendim? Erhan Bey?
Erhan Şef diyecektin galiba.
Master Chef sanki. Ee, söyleme de ne zaman gidiyoruz Meksika'ya? Bak İspanya'da olur.
Tamam.
İspanya'da olur. Yani daha yakın.
Euro bir lira olduğunda.
Çüş. <laughs>
Tamam hadi iki lira olsun.
Hmm.
iki buçuk üç maksimum. O zaman gidiyoruz.
Hmm. Peki İspanya'ya gittiğinde
Ya da bir gün çok zengin olursak.
İspanya'ya gittiğimizde gidersek e, kesinlikle flam, flamingo diyorum ya.
Evet.
Flamenco izliyoruz.
Flamingo mu?
Flamenco. Ben bilemenko. <laughs> Ama boğa güreşi falan izlemem yani. Öyle bir şey yapmam.
Oo, ben de izlemem. Boğa güreşi değil zaten o.
Katliam.
Boğalar güreşmiyor ki orada. Ben anlamıyorum niye boğa güreşi. Mesela deve güreşinde develer güreşiyor. İnsanlar mı güreşiyor? Neydi o ya?
Bilmiyorum.
Ellerim yandı biraz sıcak suyla yıkadım. Sanki biraz fazla mı olmuş bu?
Olsun. Marul sağlıktır.
O zaman bıçak.
Darararam.
Çok öldürme ama. Zaten onlar çabuk ölüyorlar.
Şimdi doğruyorum o zaman.
Doğru.
Erhan Şef size nasıl marul doğranır? Yaklaş göstereyim, tamam mı? Önce şuradan böyle diklemesine bölüyoruz. Sonra bu ne bunun adı? Tahta. Tahtayı çevirdikten sonra şu şekilde. Tamam mı? Şöyle. Bunu aslında ne diyorlar? Elle koparın diyorlar.
Hı hı.
Bıçak değdi mi bütün vitamini kaçıyormuş bunun.
Sen de değebilecek bütün açılardan <laughs> bıçağı değdirdin.
O yüzden artık yapacak bir şey yok. Bıçakla doğruyoruz. Daha ince mi doğrayayım? Yeterli mi sence?
Bence yeterli.
Bence biraz daha doğrayayım ya. Bunu buraya aldım.
Ya ben aralıklı oruçtaydım ya.
Hadi bir tane daha şey yapayım. Aşkım aralıklı oruç dediğin kaç aralık verecek? yirmi dört saat mi? Şimdi önce bir sıcak suyla yıkadık.
Kabuğunu soydum.
Sonra şöyle ne oldu? Hı hı. Yardık. Gözüm yaşaracak mı?
Sanmam.
Şimdiden bir soğan kokusu hissediyorum.
Mis gibi mis.
Soyulmuyor bu.
Nasıl da temiz çalışıyor benim kocam ya.
Lütfen.
<laughs>
Şimdi soğanı soydum. İkiye bölelim. Böldükten sonra tık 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 tık. Ne yapıyoruz? Halka halka ince ince şöyle.
Yerlere döküldü.
Böyle mi istemiştin?
Evet, bir tane.
Bunları da hemen bir kabımıza alıyoruz. Şimdi bunlar şey böyle serpme, tamam mı? Ortaya koyacağız.
Evet.
Ay gözüm yandı. Ay her şeyi ben çıkardım ya.
<laughs>
Bu işler böyle olmuyordu benim bildiğim. Şimdi
Neye göre, kime göre?
aşçılar her şeyi sadece yemek yapar ya.
E ben neden o zaman her şeyi yapıyorum yemek yaparken? Be beyefendi. Ha? Sessizlik hakim.
Kim o ya? Biri mi konuşuyor? Böyle karıştıra karıştıra, tamam mı? Bunu herkes bilmez. Böyle döndüreceğim.
<laughs>
Çok sıcak bu su. Haşlandı şu an zaten bu.
O haşlanmış zaten.
Gerçi zaten pişik zaten bu. Haşlanmış zaten.
Evet.
Tamam.
Hı, tamam.
Şimdi burada Kardelen'in daha önceden ayırdığı
Haşlanmış tavuk var.
haşlanmış, lime lime edilmiş böyle, mıncıklanmış. Ne deniyor ona? Dedi yani didiklenmiş, mıncıklanmış.
Didiklenmiş, tiftiklenmiş,
<laughs>
didilmiş.
Tavuk var. Bu nasıl açılıyor?
Şimdi bize teker teker göster neler hazırladığını.
Ne yapıyoruz? Şu an marul doğradım. Burada.
Elini al. Ha.
Bir daha marul doğradım. Mor soğanımız var. Didiklenmiş tavuğumuz var. Tavuk etimiz. Bir de mor fasulyemiz. Meksika fasulyesi var.
Evet.
Kardelen sağ olsun avokado hazırlayacak.
Avokado sosu.
Bir de şey yapalım mı? Kıymamsı bir şey.
Hani o kıymalı sos vardı bir tane. Adını unuttum şimdi. Böyle aslında üç renkli biberden yapılıyor değil mi? Anlat istersen biraz. Biz sadece bir renk biber koyacağız.
O ne?
Kıyma sosu yapıyorlardı ya, sarı, kırmızı, yeşil e, biberler koyup domates sosu, salça.
He, tabi tabi. Soğanlı, biberli, kıymalı sos da yapılıyor.
Aynen.
İç de yapılıyor.
Hı hı. İstersen yapalım onu da.
Yapalım hadi.
Tamam.
Kıymalı da bir sos hazırlayacağız. Şöyle kaç gram? yüz gram yok.
Hı hı.
yüz gram maksimum.
İki kişilik hazırlıyoruz biz, küçük.
Aynen. O zaman sahneyi Kardelen'e bırakıyorum. Ne yapıyorsun?
Şimdi avokado sos yapacağız. Gördüğüm kadarıyla tarifte. Zaten aslında normalde de yaptığımız e, tarzda bir sos bu.
Bunlar avokado.
Yumuşamışlar bayağı.
Evet, biraz karardılar hatta.
Hmm.
İyi yerlerini kullanarak yapacağım.
Tamam.
Avokado sosu için sarımsak ezeceğim tuzla birlikte. Sonra avokadoları da koyup eziyorum. Normalde içinde yok ama ben biraz maydanoz koyacağım. Limon, zeytinyağı tercihe göre koyulabilir ya da koyulmayabilir. Ee, bu şekilde bir avokado sosu elde edeceğiz. Böyle. Avokadonun çekirdeklerini atmayın. Anneme gönderin. Şey, e, biliyorsunuz çok pahalı. Yetiştirmesi de çok kolay değil. Ama çoğu iklimde yetişiyormuş. Ben de bir süredir avokadoların çekirdeklerini atmıyorum. Ailem çünkü yetiştirmeyi düşünüyorlar. Onlara götürüyorum. Götüreceğim. Evet, benim sosum bitti. Sarımsak, avokado, e, limon, tuz, karabiber ve ben ekstra bir de maydanoz koydum. Zaten bence yağlı, o yüzden bir daha zeytinyağı koymayacağım. E, sosumuz bu şekildeydi.
Avokado sosumuz da hazır. Şu an bir tek kıymalı harcımız kaldı.
Evet, üzerine biraz daha. Evet.
Hamurumuzu dinlendirdik.
Hı.
Bir kaç dakika oldu? yirmi dakika falan oldu aşağı yukarı. on beş yirmi dakika oldu.
Olmuştur. O sırada garnitürleri hazırladık.
Evet. Şimdi bundan ufak ufak şöyle yuvarlaklar yapacağız, tamam mı?
Bakalım.
Güzel olmuş ama hamurum.
Evet.
Hamurumu iyi yapmışım hamurumu. Normalde oklavayla, merdaneyle de açabilirsiniz. Ama ben bir teknik gördüm. Onunla yapacağım. Şey yapıyormuş zaten bu Meksika'da bu işi yapanlar. Presleri varmış özel. Böyle hamur yapıp üzerine presle basıyorlarmış. Direkt açılıyormuş. Biz onun gibi bir şey yapacağız. Şöyle bir yuvarlayalım. Ceviz büyüklüğünde yaptım bir tane. Buraya koyuyorum. Sonra üstünü kapatıyorum. Yani gördüğüm şekilde şununla bastıracağım. Yuvarlak her yerine eşit bir şekilde bastırmam gerekiyor.
Eş, eşit şekilde bastıracağız.
Önemli olan çok ince olmasıymış. Şimdi bunu pişireceğiz ya. Bu küçük oldu sanki. Her yeri eşit pişmeli. Böyle kıtır bir şey olacak. Böyle şişmeyecek. Bu şekilde bu hale getirdikten sonra içinden çıkaracağız. Biraz ince mi olmuş?
Tavayı yaklaştırayım mı sana biraz?
Bunu bu şekilde tavaya attık.
Hı.
Biraz fazla ince yapmışım ben onu. Nasıl olması gereken incelik bu galiba da.
Yapışmış bu bir tane.
Hiç yağlamıyorlardı.
Evet, yağlamamıştı. Acaba biraz daha pişince kalkar mı yapışan, yapışkanlığı?
Olmadı, yağlayacağız. Evet, ilk seferde sanki olmadı mı acaba?
Kalkıyor yavaş yavaş.
Failed.
Hayır ya. Hı, kalkıyor kalkıyor. Biraz daha, biraz daha pişmesi lazım sanırım kalkması için.
Başarısız mı olduk? Tamam, biraz daha pişsin. Ben hemen bir tane daha hazırlayayım. Kapattık. Şöyle biraz da ortalayalım. Bunu bu sefer başka bir şeyle ben yapacağım. Bunu da beğenmedim. Böyle bastırıyorum.
Çok bastırma bakalım bir nasıl olacak. Hah, süper.
Bunun da <laughs> şekil şekil alayım.
Bir şey olmaz. Süper oldu.
Biraz önce unuttuğumuz şey. Bunu çatalla delmek gerekiyormuş bu şekilde. Çünkü kabarmaması gerekiyor. Buradan alıyorum bunu. Buradan çıkaracağız. Şuraya koyduk. Nasıl yaptığımızı gösterelim size. Bu taco shell'leri.
Ya biz ilk defa yapıyoruz, tam bilmiyoruz da.
Evet. Şimdi havluyu alacağım. Oklava yardımıyla şöyle tutuyorum. Şöyle
Hı, biraz bekle öyle.
kıvırıyorum.
Hmm, olacak mı acaba?
Bakalım. Sıcaklığıyla şu şekilde şekil veriyoruz ve öyle kalacak. Gördüğünüz kadarıyla ilk defa yaptık.
Aa, çok güzel oldu.
Ama daha mı
Ya, içine bir şeyler koyacağız sonuçta. Bence iyi böyle.
biraz tabii şekli kırıldı falan.
Ama bu ilk yaptığımız ve ince olduğu için.
Çok kurumuş bu. Bu şekilde. Bir tane daha sığar oraya.
Şey bir şunu bir karıştırsan. Hiç karıştırmadık domates döktüğümüz. İlk koyunca hemen çevirmeye çalışmayın. Çünkü hemen çevrilmiyor. Şu iki tanesini biraz önce koymuştuk. Ama mesela şu böyle kaldırmaya çalıştığımızda henüz yapışmış durumda. Biraz böyle bir dakika falan durduktan sonra, bir iki dakika durduktan sonra rahatça çevrilebiliyor.
Aa, bu çok güzel oldu. Gittikçe profesyonel, profesyonelleşiyorsunuz Erhan Bey. Erhan Bey, Erhan Bey. Bugün bize ne yapıyorsunuz? Ne hazırlıyorsunuz? <laughs> Dış ses.
<laughs> Taco shell yapıyorum.
Bence bundan sonra biz e, taco günleri yapalım. Ne dersin?
Olabilir. Bunları bence
Kalsın, bozma ya.
satabiliriz bulunduğumuz ilçeden. Yapıp yapıp.
Satabilir miyiz? Kim alır burada bunları?
Az çıktı sanki ya. Kaç tane çıktı? üç, dört, beş, altı ya sekiz tane falan çıkacak aşağı yukarı.
Bu bence üç kişilik değil, iki kişilikmiş.
Aynen.
Oldu gayet de.
Yani zaten olması gereken hemen hemen şekil bu.
Budur yani.
Bir de fırında mı deneyelim?
Bir de fırında deneyelim.
Şu şekilde.
Hı hı. Şimdi bu şekilde yaptık. Bunları fırına koyacağız. yüz elli derecede. Ee, ne kadar durması gerektiğini bilmiyoruz. Bakalım e, bir on dakika falan belki durur. Çok böyle hmm, yanmadan <laughs> almaya çalışacağız.
Ocakta pişirdiğimiz şeller, taco şeller biraz yani istediğimiz sonucu vermedi.
Kuru oldu.
Kuruttuk. Bir de fırında deniyoruz.
Evet.
Şimdi fırından çıkınca yine sizlere göstereceğiz.
Evet.
Artık daha sonrasında iç dolgularıyla birlikte gösteririz.
Birlikte gösteririz.
Hmm. Bunlar da fırında yaptıklarımız. Nasıl olmuşlar?
Gayet iyi. Sofra bu şekilde.
Takolarımız hazır.
Bunlar artık takocuk mu oldu bilmiyorum. Biraz küçük oldular.
Evet.
Nasıl yapıldığını biz de sizlerle birlikte bugün öğrendik. Umarız beğenmişsinizdir videomuzu. Biz takoların tadına bakacağız daha sonra.
Evet. Fırında yaptıklarımız daha şekilli, daha güzel oldular.
Evet.
Siz de fırında deneyebilirsiniz eğer isterseniz.
Biraz daha bunlar da çıtır oldu baya.
Evet.
Evet.
Zaten taco shell'ler çıtır oluyor ama bizimki normalinden, e, biraz daha şekilsiz oldu diğerleri ama bunlar fırında olanlar daha güzel oldu.
Evet. O zaman bugünlük bizden bu kadar.
Evet.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videoyu beğendiyseniz dediğimiz gibi abone olmayı ve, e, beğen butonuna basmayı, zili açmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.